Niye lan? Ananı sikeyim. Lan yaraydım yaraydım.
Hey Freddy.
Aa siz selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Sanırsam o kostümü yine giymiyor o gerizekalı.
<laughs> Bilirsin ya salağı ya. <laughs>
Evet, her halükarda bulacağız o salağı. Sadece Freddy maskesi takıyor olması biraz sıkıntı yaratacak bizlere.
Pekala burada olmadığını görüyorsun. Neden başka yerlere bakmıyorsun ki?
Güvenlik! Senin ananı sikmeye geliyorum! Ananı sikeyim, gözüm yandı lan!
Bir dakika, güvenliği mi gördün?
Aynen öyle, güvenlik burada!
Hayır, orası ayrı Freddy.
Lan gerizekalı yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun yüz tanımanı engelliyor. Ananı sikeyim! Lan o Freddy sen neden gözüme ışık tutuyor mal! Anlatsana şunu!
Demek ki onu korkutuyorsun Foxy.
Korkutuyor muyum? Robotlar! Amına kodum sözümü mesela sikerim lan seni!
Foxy sakin ol lütfen.
Hayır, bu amına kodumun yerinde Freddy maskesini taktığını sadece ben görebiliyorum. Balon boy, bana destek çıkar mısın?
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim onun fenerinin içindeki dolgun yağlı pillere elimi sokuşturmak.
Ananı sikeyim.
Kafandaki maskeyi çıkar yoksa senin olmayan beynini havaya uçururum lan!
O sadece bir oyuncak.
Gerizekalı! Bak bana sana çok mantıklı bir şey diyeceğim. Bir mekanda iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy!
He?
Ne güzel, artık iki tane Freddy var odada.
Havalı.
Bonnie amına kodum çocuğu!
Bir dakika, ne oluyor lan burada?
Güvenliği arıyoruz.
Amına kodumların güvenlik burada!
Güvenlikten daha çok Freddy'ye benziyor aslında.
Lan senin esmer götünü sikerim lan, Freddy sensin! Nereye gidiyorsun lan?
Benim amına gidiyorum.
Sorun ne? Ben tam anlayamadım da.
Aa Bonnie bak şimdi. Bir dakika lan, saat kaç?
Ne yapıyorsunuz lan? Yarra katları.
Hey Mango, saat kaç?
5.59.
5.59 mu? Orası güvenlik amına koyayım.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Pil mi?
Ananı sikeyim. Lan. Hayır hayır, ben Freddy'yim kankalar, ben Freddy. Ananı sikeyim. Hı hı.
Ananı sikeyim.
Merhabalar, size bir duyuru yapmak istiyorum. Amına kodumun çocuğu, bağırma bir. Eğer yarın Salih'in oturduğu ev boş olursa No More Beliefs Türkçe cover için ses kaydı alacak ve eğer alabilirse yarın No More Beliefs Türkçe cover gelecek, haberiniz olsun.